Merhaba arkadaşlar, Rasyonel TYT Kimya Soru Bankası 4. ünite yani maddenin halleri ünitesi test 1 maddenin fiziksel halleriyle beraberiz. Birinci soru. Maddenin fiziksel halleri titreşim, dönme, öteleme ve yer değiştirme hareketleri yapabilmektedir. Buna göre hareketlerinden hangileri maddenin her üç halinde de gözlenir? Arkadaşlar titreşim hareketi katı, sıvı ve gazlar hepsi yapabilir. Dönme sıvı ile gazlar, yine öteleme sıvı ve gazlar yapabilir. Her üç halinde de gözlenir dediği için doğru cevap A. İkinci soru. Yukarıda maddenin 3 halinin birbirine dönüşümü gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. 1 numaralı dönüşümde düzensizlik artar. Sıvıdan gaza doğru arkadaşlar düzensizlik artar. 3 numaralı dönüşüme süblimleşme dönür diyor. 3 numaralı dönüşüm katıdan gaza dönüşme süblimleşmedir. 5 numaralı dönüşüm ısı alandır diyor. Sıvıdan katıya arkadaşlar ısı veren bir dönüşmedir. Katıdan sıvıya ısı alır. 2 ve 4 numaralı dönüşümlerde arkadaşlar gazdan sıvı ve katıya dönüştüğü için tanecik hareketliliği azalır. 6 nolu dönüşümde madde erimektedir. Katıdan sıvıya dönüşüyor, erimektedir. Doğru cevap C. Üçüncü soru. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin belli bir hacmi yoktur diyor. Arkadaşlar belli bir hacmi olmayan gazlardır. O yüzden katıların, sıvıların belirli hacmi varken gazların belli bir hacmi yoktur. Doğru cevap D. Dördüncü soru. Günlük hayatta suyun farklı fiziksel hallerde bulunması yaşam ve kullanım açısından canlılara bazı avantajlar sağlar. Buna göre suyun özelliklerinden hangileri canlılara avantaj sağlamaktadır diyor. Sıvı hali sindirim, boşaltım gibi metabolik olaylarda hayati öneme sahiptir. Katı hali göl ve deniz canlılarının hayatını devam ettirebilmesi için gereklidir. Gaz hali olarak havada bulunan nem arkadaşlar havanın hızlı ısınıp soğumasını engeller. Üçü de canlılara avantaj sağlar arkadaşlar. Doğru cevap E. Beşinci soru. Yukarıda bir maddenin katı, sıvı ve gaz halleri X, Y, Z ile sembolize edilmiştir diyor. Buna göre, tabloda artı işareti maddenin karşısındaki özelliğe sahip olduğunu, eksi işareti ise maddenin karşısındaki özelliğe sahip olmadığını göstermektedir. 1, 2, 3 ile gösterilen yerlere artı ve eksi işaretlerinden hangileri getirilmelidir diyor. Şimdi arkadaşlar akışkanlıktan gidelim. Akışkan olmayan madde katıdır. Demek ki Y katıymış.
Gazlar ve sıvılar ikisi de akışkan olduğu için 3 kesinlikle artı olacak. Belli hacme sahip olma arkadaşlar gazlarda yok. O zaman demek ki X de gaz olacak, Z de sıvı olacakmış. Peki katılar belli bir hacme sahip midir? Evet, o da artı. Belli şekle sahip olma. Arkadaşlar sıvılar belli şekle sahip değildir. Burası da eksi olacak. Demek ki birincisi eksi, ikincisi artı, üçüncüsü artıymış. Doğru cevap B. Altıncı soru. Havanın bileşimiyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Kuru hava hacimce %78 oksijen içerir diyor. Arkadaşlar hacimce %78 azot içerir hava. Havanın sıvılaştırılıp damıtılmasıyla büyük oranda azot ve oksijen gazları elde edilir. Çünkü %78 azot, %21 oksijen var. Havadaki azot miktarı karbondioksit miktarından fazladır. Zaten havada en fazla bulunan gaz azot gazıdır. Doğru cevap D. Yedinci soru. Yukarıda verilen resimde içerisinde buz parçacıkları bulunan bir bardağa su eklendiğinde buz parçacıklarının su üstünde yüzdüğü görülmektedir. Bu olayın sebebi hangileriyle ilgilidir? Suyun donarken hacminin artması arkadaşlar suyun öz kütlesinin düşük olmasını sağlar ve bu sayede buz su üstünde yüzer. Buzun potansiyel enerjisinin sudan düşük olmasıyla bunun alakası yok ve buzun öz kütlesinin sudan düşük olması yine bununla ilgilidir. Buzun öz kütlesi sudan düşük olduğu için suyun üstünde yüzer. Doğru cevap C. 8. soru. Sıvılaştırılmış petrol gazı ve sıvılaştırılmış doğal gaz ile ilgili hangileri ortaktır? Bileşenleri ortak değil arkadaşlar. Birinde metan, birinde propan bütan gazları daha fazladır. Yakıt olarak ikisi de kullanılır ve yüksek basınçta sıvılaştırılır. Zaten şuradaki L harflerine likit demek. Likit sıvılaştırılmış gazlar bunlar. Sıvılaştırılmış petrol gazı ve sıvılaştırılmış doğal gaz. O yüzden ortak olanlar 2 ve 3'tür. Doğru cevap E. 9. soru. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın soğumasını sağlayan gazlar arkadaşlar soğutucu akışkanlar denir. Zaten yukarıdaki cümlede boşluğa getirilmesi gereken kavram sorulmuş. Doğru cevap D. 10. soru. Yukarıdaki diyagramda X, Y, Z bir maddenin 3 halini temsil etmektedir. Sadece 2 numaralı dönüşüm endotermik olduğuna göre bu endoysa arkadaşlar bunlar da egzotermik dönüşümlermiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman egzotermik madde, yani madde hal değiştirirken egzotermik dönüşüyorsa şu Y kesinlikle gazdır. Çünkü gaz sıvıya da katıya da dönüşürken ısı verir. O zaman katı da sıvıya dönüşürken ısı alan olduğu için bu katı bu sıvı hali temsil ediyormuş. Aynı koşullarda potansiyel enerjisi en yüksek olan hal Y'dir arkadaşlar. Çünkü Y gaz halidir. Bir numaralı dönüşümün adı buharlaşmadır diyor. Gazdan sıvıya yoğuşma arkadaşlar ya da yoğunlaşma. X halinin belli bir şekli bulunur diyor. Sıvının belli bir şekli bulunmaz arkadaşlar. Doğru cevap A.
11. ve son sorumuz. Yukarıda verilen dönüşüm ile ilgili hangileri doğrudur? Bakın su katı halden sıvı hale dönüşmüş. Isı alan olaydır. Doğrudur. Katıdan sıvıya ısı alarak dönüşür. Maddenin kimyasal özelliği değişmez çünkü fiziksel olay arkadaşlar. Madde akışkan hale geçer. Evet, katı halde akışkan değilken sıvı halde maddeler ve gaz halde akışkandırlar. O yüzden doğru cevap C. Evet arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.